Merhaba arkadaşlar. Bugünkü ünitemiz beşeri sistemler ve bu ünite içerisinde nüfus piramitlerini anlatacağım size. Öncelikle şunu söyleyeyim, beşeri sistemler ve özellikle nüfus konusundan her sene soru çıkar ve geçen sene sadece T Y T'de iki soru çıktı arkadaşlar. Bu yüzden çok dikkatli dinlemenizi öneririm. Şimdi öncelikle nüfus piramitleri ne işe yarıyor, hangi bilgileri bize veriyor onlara bakalım. Nüfus sayısı, yani bir ülkede yaşayan insan sayısı, doğum ve ölüm oranları, nüfus artış hızı, ortalama ömür, cinsiyet dağılımı, gelişmişlik düzeyi, eğitim durumu, kır ve kent nüfusu ki bunlar zaten gelişmişliğe bağlıdır ve yaş grupları hakkında bilgi verir. Şimdi şu yaş gruplarına bir bakalım. Öncelikle arkadaşlar sıfır on dört yaştan bahsedeceğiz. Bunlar arkadaşlar genç ya da çocuk ve bağımlı nüfustur. Neden bağımlı? Çünkü çalışmayan nüfustur ve en fazla olduğu kıta Afrika kıtasıdır. Çünkü doğum oranları yüksektir ve bu yüzden genç bağımlı oranı da fazladır. İkinci yaş grubumuz on beş altmış dört yaş. Bunlar aktif, yani çalışan nüfustur arkadaşlar. sıfır on dört yaş bu aktif nüfusa bağlı olduğu için bağımlı nüfus olarak geçer. Ne açıdan bağlı? Yaşamını sürdürebilmek açısından aktif nüfusa bağlıdır. Mesela siz şu anda sınava hazırlanıyorsunuz, bir mesleğiniz yok. Bu yüzden yaşamınızı sürdürmeniz için ailenizin çalışmasına bağlısınız. Bu yüzden arkadaşlar bağımlı nüfus içerisindesiniz. Yani sıfır on dört yaş dedim ama kesin bir sınır yok. Siz de bağımlısınız. Son olarak altmış beş yaş ve üzeri nüfustan bahsedelim. Bunlar da bağımlı, yine aktif nüfusa bağımlı ve yaşlı bağımlı nüfus diyoruz. Yaşlı nüfusun, yaşlı bağımlı nüfusun fazla olduğu yerler gelişmiş ülkelerdir. Dolayısıyla gelişmiş ülkelerin en fazla bulunduğu kıta Avrupa'da yaşlı bağımlı nüfus oranı fazladır. En fazla bakacağımız, değerlendireceğimiz şeyler aslında nüfus piramitlerinde bu yaş oranları, yaş yapısıdır arkadaşlar. Yaş yapısına bağlı olarak yorumlamalar yapacağız. Şimdi ilk piramidimiz düzgün üçgen piramit ya da gelişmemiş ülkelerin piramididir.
İlk önce arkadaşlar taban kısmına bakıyoruz. Taban kısmı yani sıfır yaştır. Şuradaki rakamlar bize milyon kişiyi verir. İkiye ayırdım çünkü bir taraf kadın, bir taraf erkek nüfustur. Şuradaki rakamlara bakarsanız sıfır yaşında olan sekiz milyon kişi vardır. Bu şekilde yorumlayabiliriz. Şimdi gelelim piramidi yorumlamaya. Taban kısmı geniş. Dolayısıyla doğum oranları fazladır. Bir de şuraya bakıyorum. altmış yaş üstü nüfus azdır. Dolayısıyla yaşlılarda ölüm fazladır. Doğum oranı fazla dedik. Ayrıca arkadaşlar ölüm oranları da fazladır. E bu nasıl bir ülke olur? Gelişmemiş bir ülke olur. Şimdi gelelim gelişmemiş ülkelerin özelliklerine. Nüfus artış hızı gelişmemiş ülkelerde fazladır. Buraya dikkat. Nüfus artış hızı fazla olduğu için nüfus çok kısa bir sürede ikiye katlanır. Gelişmemiş ülke olduğu için tarım sektöründe yani birincil sektörde çalışan sayısı fazladır. Bu ekonomik faaliyetler birincil, ikincil, üçüncül, dördüncül, beşincil sektörler şeklinde ayrılır. Birincil tarımdır arkadaşlar. Ha, tarım sektöründe çalışan fazla, tarım gelişmiş mi? Hayır. Daha çok ekstansif yöntemle tarım yapılır. Ekstansif yöntem ilkel yöntemdir. Bu yüzden verim azdır. Ayrıca mera hayvancılığı yapılır. Mera hayvancılığında da hayvanlardan, birim hayvandan elde edilen verim azdır. Bunun nedeni arkadaşlar gelişmemiş yöntemlerle tarım ve hayvancılık yapılmasıdır. Ham maddeyi ihraç eder. İhraç neydi? Satıştı. Yani ham maddeyi dışarı satar. Ama onu nasıl satın alıyor? Sanayi ürünü olarak geri alır. Yani ithal eder. Enerji tüketimine baktığımızda veya kağıt tüketimine baktığımızda fazladır. Neden? Zaten enerjiyi kullanacakları alan yok ya da eğitim gelişmemiş. Dolayısıyla kağıt tüketimi de azdır. Çok özür dileyerek burayı yanlış yazmışız. Az olacak. Buraya dikkat edelim. Ortalama ömür kısadır. Neden? E, sağlık koşulları gelişmemiştir. Sağlık koşulları gelişmediği için herhangi bir hastalık sonucunda insanlar çok çabuk ölebilir. Bu yüzden ortalama ömür kısadır. Örnek verecek olursak Bangladeş veya Somali gibi gelişmemiş ülkelerin piramidi buna örnektir. Şimdi gelelim ikinci piramidimize. Arı kovanı şeklindeki piramit.
Şimdi arkadaşlar yine taban kısmından yorumlamaya başlıyorum. Taban kısmına baktım, piramide göre dar. Zaten buradaki milyon kişilere bakarsanız da azdır diğer piramide göre. altmış yaş üstü nüfus fazladır. Şununla kıyaslarsanız zaten burada bir genişlik olduğunu görürsünüz. E doğum oranı az, ölümler de az. Dolayısıyla bu nasıl bir ülke olur? Gelişmiş bir ülke olur. Gelelim gelişmiş ülkelerin özelliklerine. Doğum oranının az olduğunu zaten söyledik. E doğum oranı az olduğu için nüfus artış hızı da azdır. Nüfus uzun sürede ikiye katlanır. Neden? Çünkü doğumlar az. Mesela bir milyonun iki milyon olması gelişmemiş ülkelerde bir yıl sürerken gelişmiş ülkelerde üç yıl, beş yıl sürecektir. Sanayi ve hizmet sektöründe çalışan fazladır. Sanayi ve hizmet, yani ikinci ve üçüncü sektörlerde çalışan sayısı fazladır. Evet, diğer bir özelliğimiz entansif, yani modern tarım uygulamaları yapılır. Modern tarımda verim fazladır. Çalışan sayısı, tarımda çalışan sayısı az olsa dahi en entansif tarımdan elde edilen verim fazla olur. Çünkü arkadaşlar iklime bağlı değildir. Örneğin yağış olmadığı zamanlarda zaten sulamayla bitkilerin su ihtiyacı karşılanır. Bu yüzden süreklilik vardır. Bir de ahır hayvancılığı ya da besi hayvancılığı yapılır. Bu da arkadaşlar kapalı alanlarda yem vererek yapıldığı için verimliliğin fazla olduğu yöntemdir. Ham maddeyi ithal ediyor. Yani alır. Sanayi ürününü ihraç eder. Yani satar. Bu ülke gelişmiş bir ülke. Ham maddeyi satın alır, işleyip gelişmemiş ülkelere satacaktır. Enerji tüketimine baktığımızda fazladır veya kağıt tüketimi fazladır. Enerji tüketimi neyde kullanır? Sanayide kullanır. Kağıtları arkadaşlar eğitimde kullanır. Bu yüzden fazladır. Ortalama ömür uzundur. Sağlık koşulları gelişmiştir. Dolayısıyla arkadaşlar buradaki insanlar çok uzun yıllar yaşayabilirler. Örnek verecek olursak İngiltere, Fransa ve İtalya. Bu piramidi arkadaşlar örnektir. Şimdi üçüncü piramidimiz kenarları içe çökük piramit. Şuraya dikkat. Gelişmekte olan ülkelerin piramididir.
Taban kısmına baktım, doğum oranları fazla. E yine fazla. Buradaki fark ne? Şurada bir içe doğru çökme var arkadaşlar. Bu bize on beş yaşına kadar gelen nüfusun ya da daha çok sıfır beş yaş nüfusun ölüm oranının az olduğunu, azaldığını gösterir. E, ölüm oranları azalıyorsa bu ülke gelişmekte olan bir ülkedir. Özelliklerine baktım, doğum oranı hala fazla ama sıfır beş yaş ölümlerinde azalma vardır. Gelişmekte olan ülkelerin piramidi dedik. Örneklerimiz arkadaşlar İran, Arjantin, Nijerya gibi ülkelerdir. E peki Türkiye yok mu? Türkiye gelişmekte olan bir ülke. Evet, gelişmekte ama piramidi şu anda bu şekilde değildir. Birazdan göstereceğim. Dördüncü piramidimiz çan şeklindeki piramittir. Zaten şekline bakarsanız çanı andırıyor. Ben hemen şöyle göstereceğim. Bu şekilde baktığınızda hangi piramide benziyor? Gelişmiş ülkelerin piramidine benziyor. E bu ülke gelişmiş ama doğum oranları az ve bu durumdan rahatsız. Dolayısıyla doğum oranlarını arttırmaya yönelik politika izlemiştir. Evet, bakın taban kısmını genişletmiş. Yani başarılı olmuştur. Doğum oranlarını istediği düzeyde arttırmıştır. Bu piramide örnek ve en güzel örnekler, çok başarılı olan örnekler A B D ve Kanada'dır. Son piramidimiz asimetrik piramit. Şimdi bakın arkadaşlar, az önce gelişmiş ülkeyi gösterdik. Çan şekline dönüştü. Şu piramidin alt kısmını kapattım. Bu ülke aslında gelişmemiş bir ülke ama nüfus problemi yaşamış. Bu problemi çözmek için ne yapmış? Nüfus artış hızını azaltmaya yönelik politika uygulamış ve bunda başarılı olmuştur. Bakın taban kısmını daraltmıştır. Doğum oranları azalmıştır. Peki kim örnek? Japonya, Çin. Altını çiziyorum. Türkiye'nin piramitleri örnektir. Türkiye bir dönem nüfus artış hızını azaltmaya yönelik politika izledi. Bu hangi süreç? altmış üç ile iki bin on dört arası süreç. Dolayısıyla arkadaşlar taban kısmı daralıyor. Çin de uyguluyor bu politikayı. Japonya da uyguladı ve Japonya çok başarılı oldu. Bu yüzden nüfus artış hızı gittikçe düşüyor, artırmak istese de piramidi şu anda buna benzemektedir. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere arkadaşlar.